Merhaba, sergimize hoş geldiniz.
Bulduk, merhabalar.
E, duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Ee, çok heyecanlı, ilk defa yaşıyoruz böyle bir duyguyu. Çok heyecanlı, güzel. Emeğin, bu kadar emeğin geçmesi çok gururlandırdı. Onların böyle bir şeye e, yapabilmesi, böyle becerileri, her şey çok güzeldi. Gerçekten bütün her şey, bütün duyguları yaşadık ya. Tarifi yok yani. Hangi cümleleri kullanacağım bile bilmiyorum şu anda. Çok güzel. Emeklerinize sağlık.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Ee, çok memnun oldum. Ee, öncelikle bu kadar geniş kapsamlı, bu kadar e, farklı dalda e, bir sunum olacağını beklemiyordum. Hem sınıf öğretmeninin hem yabancı diller kolunda e, sunumlar oldu. Onun dışında burada bu kadar geniş bir sergi beklemiyordum. E, emekleri çok güzel, çok çeşitli, e, çok yapıcı e, şeyler ve çok hoşuma gitti. E, umarım böyle devam eder, hayatımda da kalıcı izler bırakır.
Çok...
Sergi çok güzel olmuş. Emeği geçen bütün öğretmenlerimize, öğrencilerimize çok teşekkür ederim.
Burayı görünce çok şaşırdım açıkçası. Öğrencilerin bu kadar güzel şeyler yapabileceğini tahmin etmiyordum. Harika olmuş, çok beğendim. Ee, öğretmenlerimize de teşekkür ederim. Bu kadar ilgili ve güzel şeyler çıkarttıkları için ortaya, ilgili oldukları için. Bu kadar.
Bizler teşekkür ederiz.
Biz ilk etapta bu kurumu tercih ederken gerçekten çok isteyerek başladık ve e, şu an bunları teker teker görüyor olmak bile çocuğumuz için çok ayrı bir duygu birikimi bizim için. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Hepsi çok güzeller. Öğretmenlerimizin, herkesin, teyzelerimizin, herkesin eline koluna sağlık. İyi ki bu kurumdaymışız ve çok mutluyum şu anda bu anı yaşıyor olmaktan. Ve çocuğumla da gurur duyuyorum. Değil mi?
Sergimiz çok güzel olmuş. Bütün öğretmenlerimizin, çocuklarımızın emeğine sağlık. İnşallah daha nice güzel günlerde hep birlikte oluruz. Çok teşekkür ederiz.